Kardeşlerim, Allah'tan başkasına dua etmenin ve medet ummanın şirk olduğu babına devam ediyoruz. Ve ikinci delilde Allahu Teala yine Yunus suresinin 107. ayetinde buyurur ki ve eğer Allah sana bir sıkıntı dokunduracak olursa onu ondan başkası giderecek yoktur. Ayetin manası kardeşlerim. Allahu Teala bu ve bununla alakalı diğer ayetlerde mülkün yalnız kendisine ait olduğunu, onun galip olduğunu, zararda faydada da kendisinin verdiğini, işleri yalnız kendisinin idare ettiğini, hayatı ve ölümü ve daha sonra ahirette dirilişi ondan başkası olmaksızın verdiğini bildirmektedir. Ve bu inanç, yani ilahi vasıflara sahip olan tek kişi olduğu için yalnızca Allah'a ibadet ederiz ve tarikatlar için diyorum kardeşlerim, ve tek ona dua ederiz, tek ondan medet umarız. Bu ilahi sıfatlar başka hiç kimsede bulunmadığı için Allah'ın dışında hiçbir varlık ibadeti, duayı, medet umulmasını vesaire hak etmez. Yani mantıken bir insan kendine bile faydada bulunamazken nasıl başkasına faydada bulunsun? Bakın kardeşlerim, misal tarikat şeyhleri, en son ölen Mahmud Efendi denilen kişi veya onun arkasına gelen Hasan Efendi denilen kişi. Bunu yani kimse yanlış anlamasın. Büyük konuşma değil ya da dalga geçme değil asla. Yarın biz de yaşlanacağız. Belki biz de o duruma geliriz. Lakin onlar kendileri yani kendileri kendi güçleri tuvalete gidemezken, çıkamazken nasıl olur da, yani bu küçük faydada bile bulunamazken kendilerine nasıl olur da onlar bizim, yani bize yetişsinler? Nasıl olur da bu tarikatlar bunlardan medet umarlar? Yani gerçekten akla, mantığa karşı değil midir kardeşlerim? Subhanallah. Gerçekten acayip. Yani kısaca ibadet olduğu için ve Allah'ın tek başına ilahi sıfatlara sahip olduğu için ondan başkasına dua etmeyiz, ondan başkasından medet ummayız kardeşlerim.
Ve bunu yine tekrarlamamız gerek. Yardım ve medeti karıştırmayın. Normal yardım. Muhammed gel yarın ev taşıyacağım. Abdullah gel dersimde bana yardım edebilir misin? Bunlar normal yardımdır insanlar arasında. Normal. Bunlar yani şirke girmez asla. Biz medet ummadan konuşuyoruz. Dua etmeden konuşuyoruz. Sen evindesin. Arkadaşın gücü yeteceği şey bile olsa elini kaldırıp Abdullah gel yarın yardım et yaparsan bu şirke girer. Çünkü sen ona orada dua etmiş oluyorsun ve dua etmek ancak ibadet olduğu için ancak Allah'ın hakkıdır. Veya arkadaşın önünde olsa bile yani dua etmesen, lakin ona sen ben senden medet umuyorum. Önünde konuşuyorsunuz. Ben senden medet umuyorum. Bana yardım eder misin? Rızkımı arttırır mısın? Bana çocuk nasip yani bana cenneti verir misin? Cehennem ateşinden korur musun? Bu yine şirke girer. Çünkü onun gücü yeteceği bir şey değildir. Bunu kimin gücü yeter ancak Allahu Teala'nındır kardeşlerim. Yani yardım ve normal yardım ve medeti karıştırmayın. Üçüncü delil ise Allahu Teala der ki yani Ankabut suresinin 17. ayetinde siz rızkı Allah katında arayın ve ona ibadet edin ve ona şükredin. Tek yaratıcı olduğu için, tek hayat ve ölüm veren olduğu için, tek başına bu dünyayı ve ahirete idare ettiği için, yani her şeyi idare ettiği için rızkı ancak Allahu Teala'da ararız kardeşlerim. Onun dışında başka varlıklarda değil. Kimse de biz rızk aramayız. Ancak Allahu Teala'da ararız. Rızık dua ederek Allah'tan istenilir, mücadele edilir. Yani insan rızkını arayacak, koşturacak vesaire. Okulunu yapacak, mesleğini yapacak, okuyacak, iş arayacak. Ve ondan sonra Allahu Teala sen ondan rızkı istediğin için sana bir iş yeri nasip edecek. Ve mümin bunları yaparken buna dikkatli etmesi gerektir. Haramdan, hileden uzak durur. Kardeşlerim, Allah'ın rızkı herkese yeter. Hiç kimse korkmasın. Harama, hile vesaire girmeyin. İnsanları kandırmayın subhanallah. Yani Müslüman bu haramlardan uzak durur. Salih ameller işler. Allah'a her an durmadan şükür eder. Çünkü hepimizin döneceği, yani dönüşü Allahu Teala olacaktır. Ve orada hesap sorulacaktır kardeşlerim.